Buraya girdiler diyorum. Gördün mü? Aa ortalar işte. E ne yapacağız? Vallahi bilmiyorum. Benim planım buraya kadardı. Hoş geldiniz. iki kişi miyiz? <laughs> Yürü. Buradan sonrası doğaçlama. <laughs> <laughs> Aa ah, tesadüfe bak. Siz de mi buradaydınız? Ya nasıl bir tesadüf bu ya? Ha ne tesadüf. Allah Allah. Bunlar nereden çıktı ya? Aşk olsun birader. Yani yanlış anlama da burası bizim her zaman geldiğimiz mekanlardan biri. Ben istersen sizi şöyle altı kişilik masaya alayım. Burası dört kişilik çünkü. Ha yok yok sen hiç, hiç yorma kendini canım. Biz zaten samimiyiz. Dur <laughs> Aynı evde yaşıyoruz ya. Şeyde sorun değil. Evet. Hem daha samimi. Samimi. <laughs> Sıcak. Siz sipariş verdiniz mi? Buranın şefi benim arkadaşım. Balıkları da çok güzeldir. Bu saatte balık. Bu saatte derken? Yok yani saatte bir şey yok tane hani şey gibi. Şimdi uzun iş balık. Hemen çat çat meze bir şey gelsin ondan kalkalım sonra bir dinledim. Hadi. Ama böyle olmaz. Yani erkek olarak bir kadınların yemeğine karışmadığınız kalmıştı. Olmaz. Kendisi biraz hırttır da. De. Yo, erkektir sonuçta. O daha iyi bilir. Nasıl yani? Ne yiyeceğini ne içeceğini değil mi? <Gülüyor> Yavaş. <Gülüyor> Ben böyle biriyim yani normalim bu yani hani ben kendime de kızıyorum bir noktada ama en iyisi beni insan içine çıkarmamak lazım. İşte bizim Demir böyledir dışarıdan böyle kibar görünürüm. Ne varmış canım Olduğu gibi işte ne güzel. Diğerleri gibi rol yapmaman o kadar güzel bir Erdem ki. Erdem, erdem mi? <laughs> tamam mıyız? Karar verebildin mi hayatım? <laughs> ne? Yoo! <laughs> Ya kardeşim hayırdır daha dün bir bugün buçuk. Yani sen hangi ara bu samimiyete eriştiniz hayatıma Demir kardeşim? Ee, çok pardon ben az önce yanlış bir şey mi söyledim? Yaklaş. Bizim lügatımızda böyle hayatım gibi kelimeler, sözcükler zinharı yasak. Zira Ayşen hala kararını vermiş değil. Kız düşüneceğim dedi değil mi? Evet hem Kız evi naz evidir. Bizim Ayşen de biraz nazlıdır. <laughs> Tabii canım. Yani ne de olsa bir evin bir kızı yani. Ne olacak? Ya Ateş oğlum. Zeyla yok mu bizim? Ablamız var mı? Bir evin bir kızı var mı? Bekar olarak dedi canım. Evet ya. Bekar olarak. Belirteceksin onu o zaman bekar olarak. Tamam doğru haklısın. Bir evin bir kızı değil ama yine de nazlı. Ayrıca... Ya bunu söyleyeceğim artık. Burada yabancı değiliz. Biz bize oturuyoruz yani. Darılmaca, gücenmece yok. Kardeşim sen çok şanssız bir adamsın ya. Yani en tembeli sana düştü. bilmiyorum artık. Ne diyorsun sen be? Ee, yalan mı Ayşen? Yani sonuçta Süheyla ablanın böyle evde iş yapmaktan bulaşıktı yemekti. Beli ayrılır. <laughs> sen yine de bir şey yapmazsın. Yasemin ama bak. Yani şöyle ablam hakikaten çok yoruluyor Ayşen. Abi. Hele Demir. Hele Demir evlerden ırak. Yani bir pasaklı, bir safsak, bir dağınık. Yani bir çorabını klozetten, ötekini dondurucudan alırsın o derece yani. Ne anlamışsın sen? Normal. Asıl bu ateş var ya bu ateş. Asıl işe yaramaz budur. Yasemin de sen zaten yemekten başka bir şey yapamazsın. Sen onu da yapamıyorsun Ayşe. <laughs> ah canım benim. Yediğin son yemekler iyi. Ye. Yarın öbür gün evlenirseniz ki Allah yazdıysa bolsun. Vallahi bak hiçbir şey yiyemezsin. İğne iplik kalırsın öyle söyleyeyim. Ha yok yok yemek konusu bizim için hiç problem değil. Ah be kardeşim. Ah be sana. Öyle demesene. Bak bu iş öyle değil. Şimdi Allah yazdıysa olsun. Yani bir yerde dikiş tutturdunuz mu? Bizim Ayşen bir elini yağdan, bir elini baldan çekmez. Bu böyle tembel, böyle lapacık. Ay yeter ama ha, yeter. Aa, bir de asabi böyle. Demir'den almış asabiyetini babaanneden bunları işte. Yasemin, babaannemi niye içinde? Sakla Demir? Biraz önce dağdan indiğini zaten gar, gar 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 yaptığında öğrendiler onlar. Ya siz neyin peşindesiniz? Aa, neyin olacak gerçeğin? Kendi gerçeğiniz bitti de bizim gerçeğimize mi el atıyorsunuz şu anda? Ayşen'cim insanlardan saklanamazsın. Yarın öbür gün el kapısına gittiğinde bu insanlar senin ne kadar burnu havada, tembel, İnatçı. Cadaloz. Olduğunu öğrenecekler. Yasemin. Sen bayansın. Bir şey yapmıyorum. Ama bu ateşi öldür. Bir dakika, bir dakika, bir der. Ya bayan değil, kadın, kadın, kadın. Bayan, hak bayan ha kadın ne fark eder? Bir şey yani sonuçta. Bir şey Bak şey görüyorsun ya. değil mi kardeşim? Görüyorsun. Bunlarda böyle şiddet eğilimi var işte. Hepsinde var bunların. Ateş! Çok fena burada. Acıdı mı? Bu sefer iyi salladı amlar. Ne yalan söyleyeyim. Çok ağır bu kızın eli ya. Allah'tan yanağıma alışık bunun tokatlarına. <laughs> Neyse, oldum sence? Bence kesin oldu. Ne bu kız Demir'e barır, ne bu çocuk Ayşe'ni alır.